Herkese merhaba. Bugün sizlere Venüs'ün Balık burcuna geçişinin astrolojik etkilerinden bahsedeceğim. Bu önemli göksel olay Nisan ayının ortasına kadar sürecek. Birçoğumuz için aşk ve para gibi konularda da bizlere yeni kapılar açacak. Ancak hangi burçların maddi kazanç elde edeceği, hangilerin ise aşkla dolu bir döneme adım atacağı merak konusu tabii ki. Her burcun bu geçişten nasıl etkileneceğini detaylı bir şekilde inceledim. Bu nedenle her burcun analizini dikkatlice dinlemenizi öneriyorum. Çünkü bazı burçlar şansın kendilerine özellikle gülümsediğini çok net görecekler. Arkamda yazan yazıya da göz atmayı unutmayın. Çünkü orada çok önemli ipuçları yer alıyor. Bugünkü sohbetimizde özellikle aşk üzerine yoğunlaşacağız. Hadi şimdi bakalım aşk kapımızı hangi burçlar için çalıyor olacak? Merhaba sevgili Koç burçları. Sizin on ikinci evinizde gerçekleşecek Venüs'ün Balık burcuna geçişi sizler için son derece mistik ve duygusal bir dönemi müjdeliyor olacak. Bu geçiş genellikle böyle gizli tutkular, arınma süreçleri ve kendi iç dünyamıza yönelik derinlemesine bir yolculuğu aslında simgeler. Peki bu gökyüzü hareketi Koç burçlarının hayatını nasıl etkiler getiriyor olacak? Aşk hayatınızda bir defa yenilikler var sevgili koçlar. Venüs'ün on ikinci evdeki bu hassas konumu sizlerin aşk hayatında birazcık alışılmadık bir derinliğe işaret ediyor gibi. Gizli kalmış duygular yüzeye çıkmanın zamanı geldi diye çırpınıp duruyorlar. Bu dönemde böyle geçmişte gömülü sandığınız eski bir aşkın tekrar anıları canlanabilir veya anlamadığınız duyguları keşfetmeye başlayabilirsiniz. İlişkilerde şifalanma var ve ruhsal bağlantı tabii ki ilişkilerle e, olarak ön plana çıkacak. Partnerinizle aranızdaki duygusal mesafeler biraz azalabilir. Fakat bu süreçte birbirinize karşı son derece hassas ve anlayışlı olmanız da tabii ki gerekecek. Unutmayın, bu dönemde kurduğunuz derin bağlar gelecekteki böyle ilişkinizin temel taşlarını da aslında oluşturacak sevgili e, balıklar. Venüs'ün tabii ki Balık burcundaki konumu maddi konulara da ve kariyere dair de yeni perspektifler hayatınıza sunuyor olacak. Koç burçları için bu geçiş maddi kaynakların yönetiminde böyle daha sezgisel ve yaratıcı olmaya tabii ki işaret edebilir. Ancak finansal kararlarınızdan hayallerinizle gerçek arasında biraz denge kurmak çok önem taşıyor bu dönemde. Gerçekten bu dönem para kazanma veya harcama şeklinizde çok ruhsal değerlere dayalı değişiklikler yapabilirsiniz.
Belki de bir hayır işinde bağışta bulunmak ya da sanatsal yeteneklerinizi böyle gelire dönüştürecek, paraya dönüştürecek bir yolda keşfedebilirsiniz. Kariyerinizde ise içsel rehberliğinize güvenerek çok güzel adımlar atabilirsiniz sevgili koçlar. Gizli kalmış yeteneklerinizi keşfetme fırsatı bu dönemde bulacaksınız diye söylemek istiyorum. Koç burçları için Venüs'ün bu konumu kişisel gelişim ve içsel yolculuk açısından kritik aslında bir öneme sahip. Kendinizi böyle daha derin bir seviyeye taşıma veya kendinizde daha bir anlam arayışı fırsatı bulacaksınız bu dönemde. Bu dönemde zaten ruhsal pratiklere yönelik bir ilgi artışı da sizde olacaktır. Kendinize daha fazla zaman ayırarak ruhsal iyileşme ve kendinizi keşfetme yolunda da önemli adımlar atabilirsiniz. Bu süreçte rüyalarınızın ve sezgilerinizin rehberliğinde kararlar almak sizi beklenmedik ama olumlu sonuçlara da yönlendirecek sevgili koçlar. Venüs'ün tabii ki bu Koç burcunda on ikinci evinize geçişi aynı zamanda hayatınızda bazı alışkanlıkların veya ilişkilerin sonlandırılması gerektiğini de gösterebilir. Şimdi bu birazcık tabii sonlanma deyince zorlu bir süreç olabilir. Ancak sonunda daha sağlıklı ve dengeli bir yaşam sürdürmek için de bu sonlanmanın mevcut olması gerekli. Kendinizi bırakmanız gereken şeylerden böyle arındırarak ruhsal olarak daha hafif ve özgür hissedebilirsiniz. Kısacası Venüs'ün Koç burcunda on ikinci evi geçişi Koç burçları için böyle derinlemesine bir dönüşüm ve yenilenme süreci verirken gizli aşklara da sizi yönlendirebilir sevgili koçlar. Buraya çok dikkat diyorum. Bu dönemi kendi iç dünyanıza dönük bir yolculuk olarak kabul edin lütfen. Yaşamınızda yeni bir saç, sayfa açmaya ama hazır olun. Hem aşkta hem de maddi konularda kendinizi ve çevrenizi şaşırtacak yeniliklere açık olun sevgili koçlar. Bu geçiş hayatınızın mistik ve ruhani yönleriyle bağlantı kurmanız için benzersiz bir fırsat sunuyor olacak size. Her adımınızda aşkı yaşayın, her kelimenizde sevgiyi yayın ve her işinizde büyük ya da küçük yüreğinizin derinliklerinden gelen bir tutkuyla, bir aşkla yapın. Böylece yaşamın kendisi sizin için bir sanat eserine dönüşsün. Her gününüz aşkla işlenmiş bir tuval olsun. Unutmayın, sevgiyle yapılan her iş dünyaya bırakılabilecek aslında en güzel izdir sevgili koçlar. Tekrar bir başka videoda görüşmek dileğiyle.